Siz de işleri biraz hızlandırmak ve Google Chrome'unuzu baştan yaratmak istiyorsanız bu videoda sizinle paylaşacağım eklentileri eminim ki çok seveceksiniz. Google Chrome'un dünyanın en çok kullanılan internet tarayıcısı olmasının birçok nedeni var. Benim favorim olmasının nedeni ise her gün saatlerce işi hızlıca bitirip üretkenliğimi arttırmama yardımcı olan güçlü eklenti kütüphanesi. Şahsen Safari'yi macOS'teki tasarımı ve performansı açısından takdir etsem de günün sonunda bana tüm istediklerimi veren Google Chrome oluyor. İş rutinimin ayrılmaz bir parçası haline gelen Google Chrome'un eklentileri sayesinde hem kendimi daha az yoruyorum hem de bitirmem gereken işleri Safari'ye kıyasla neredeyse 10 kat daha hızlı tamamlıyorum. Bu arada bu videoda bahsedeceğim tüm eklentileri aynı zamanda isterseniz Firefox'ta veya Opera gibi internet tarayıcılarında da kullanabilirsiniz. Ayrıca videoda bahsedilen tüm eklentilerin linkine de videonun açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Öyleyse hadi başlayalım. 1. Video Speed Controller. Video Speed Controller başta YouTube olmak üzere neredeyse tüm videoların oynatma hızını tek tuşla değiştirmenizi sağlıyor. Mesela sunucunun konuşması sinirlerinizi zipçikliyorsa videoyu istediğiniz oranda hızlandırarak veya yavaşlatarak tüm videonun kumandasını kendi elinize alabilirsiniz. Bu arada videolar aslında metinler ve kitapların aksine üretmek için üstünde çok fazla zaman harcamamız gereken içerik türlerinden değil. Birçok videoyu %50 hızlandırarak izlediğimde içeriğin hala neredeyse tamamını anlıyorum ve kilit noktalarını nadiren kaçırıyorum. Basit bir örnek vereyim. Geçen ay Udemy'den alıp izlediğim 12 saatlik bir kursu bu eklenti sayesinde %50 hızlandırarak izlediğim için neredeyse yarı süresinde, yani 6 saatten kısa bir sürede tamamlamayı başardım. Anlayacağınız aynı faydayı yarı sürede elde etmiş oldum. Video Speed Controller'ı klavye kısa yol tuşlarıyla da kullanabiliyorsunuz. Videoyu hızlandırmak için D, yavaşlatmak için de S tuşuna basabilirsiniz. 2. Link Clump. Link Clump farenizle tek tıkta birçok linki yeni sekmede açarak sizi sayfalar arasında bir ileri bir geri tavaf etmekten kurtarıyor. Örneğin bir Google araması yaptınız. Klavyenizden Z tuşuna basılı tutarken işaretlediğiniz alandaki tüm linkleri algılıyor ve hepsini sizin için yeni sekmede açıyor. Sahi o fişkeyi kim kırmıştı? Neyse, bir sonraki eklentiye geçelim. 3. Spreed. Spreed metin içerikleri kelime kelime okuma yöntemi sayesinde gözün seyahat mesafesini düşürüyor. Böylece daha hızlı okuyor ve uzun metinleri okurken gözlerinizi ekstradan yormamış oluyorsunuz. Özellikle zorunda olduğunuz için hepsini okumanız gereken metinlerde Spreed gerçekten inanılmaz zaman kazandırıyor. Gün içinde işim gereği birçok farklı doküman okumak zorunda kalıyorum ve araştırmalarımdaki okuma süremi Spreed sayesinde en az %50 hızlandırabiliyorum. Ve aslında bu yöntem düşündüğünüz kadar verimsiz bir okuma yöntemi de değil. En azından Spreed'in bu okuma yöntemi benim için işe yarıyor ve okuduklarımın büyük kısmını aklımda tutabiliyorum. 4. Mercury Reader. Mercury Reader webdeki herhangi bir içerik için okuma deneyiminizi sadeleştiriyor.
Kendi blogumdan bir örnek göstereyim. Mercury Reader sayfanın hem reklamsız hem de gereksiz tasarım elementlerinden sıyrılmış soft sürümünü sunuyor. Etraftaki pencerelerden yağmur gibi yağan dikkat çimdikleyicilerden kurtulmak istiyorsanız Mercury Reader'ı mutlaka kullanmalısınız. Ayrıca Kindle'ınız varsa ve Send to Kindle Chrome eklentisini kullanıyorsanız bu eklenti Mercury Reader'la da senkronize olarak çalışabiliyor. Bu sayede Kindle'ınıza göndereceğiniz metinlerin kesinlikle önceden saf sürümünü render edip saf sürümünü Kindle'ınıza gönderdiğinizden de emin olabilirsiniz. 5. Picture in Picture. Google tarafından geliştirilen Picture in Picture eklentisiyle tıpkı Safari'deki gibi videoları kare içinde oynatabiliyorsunuz. Örneğin bir YouTube videosu açıkken farklı bir site üzerinden önemli araştırmalarınızı yapmaya devam edebilirsiniz. İşin kıyak tarafı PIP'yi kullanırken illa Chrome'un açık kalması gerekmiyor. Herhangi bir uygulamayı kullanırken de bir yandan PIP ile içerik tüketmeye devam edebilirsiniz. 6. OneTab. OneTab ile tüm açık sekmelerinizi kapatıp geçici birer yer imlerine dönüştürebilirsiniz. Daha sonra bu siteleri tek tek ziyaret edebilir, kaybolmalarını önlemek için kilitleyebilir ya da açık sekmelerinizi bir link yardımıyla diğer cihazlarınız veya arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. RAM belleği düşük bir bilgisayar kullanıyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur. Chrome RAM'i adeta yarınlar yokmuşçasına tüketiyor. OneTab hem bunun için güzel bir çözüm hem de 100 tane sekmeye boğulduğunuzda sizi kurtaran can simidiniz oluyor. 7. MultiLine Text Selection. MultiLine Text Selection aynı anda birden fazla metni işaretlemenizi ve kopyalamanızı sağlıyor. Hemen bir örnek gösterelim. Diyelim ki bir sayfada birden fazla metni seçmek ve kopyalamak istiyoruz. Artık tek yapmamız gereken CTRL veya Command tuşuna basarak birden fazla işaretleme yapmak. Bilgisayarınızı kullanırken sürekli araştırma yapma ve not çıkartma gibi işlerle uğraşıyorsanız bu eklentinin size epey zaman kazandıracağını düşünüyorum. 8. Hover Zoom Plus. Hover Zoom Plus, farenizi herhangi bir fotoğrafın üstünde tuttuğunuzda tıklamanıza gerek kalmadan büyük hallerini görmenizi sağlıyor. Hadi Google görseller üzerinde örnek bir arama yapalım. Çıkan sonucun üstüne faremizi tuttuğumuzda gördüğünüz gibi bize büyük akılları, yani büyük hallerini gösterecek. Bir örneğini de Instagram'da görelim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz şekilde çalışıyor. Bu eklentinin size sunacağı şey ufak bir özellik gibi görünüyor ama uzun vadede düşündüğünüzde sizi onlarca tıklamadan kurtaracaktır ki şahsen beni her gün yüzlercesinden kurtarıyor. 9. Google Translate. Google Translate'in Chrome eklentisi güçlü çeviri motorunu hep farenizin etrafında tutmanıza yardımcı oluyor. Bu eklentiyle farklı dilde bir sayfayı ziyaret ettiğinizde hızlıca işaretlediğiniz bölümün çevirisini yapabilir veya anlamını bilmediğiniz kelimelerin çevirisini menü çubuğundan halledebilirsiniz. 10. ZenMate.
ZenMate, VPN bağlantısı ile kendinizi webde anonim hale getirmenize ve konumunuzu değiştirmenize yardımcı oluyor. Ülkemizde daha yaygın kullanım şekliyle ifade etmek gerekirse ZenMate'i kullanarak çok faydalı bilimsel video izleme sitelerine yasaklara takılmadan girebilirsiniz. Bu arada bilim geçmişinizin takip edilmemesi için ZenMate'i gizli pencereden kullanmayı ihmal etmeyin. Tabi malum bilim önemli. 11. Evernote Web Clipper. Notlarınız için Evernote'u kullanıyorsanız Evernote Web Clipper tüm web deneyiminizi değiştirebilir. Bu eklentiyle faydalı bulduğunuz içerikleri, metinleri ve hatta maillerinizi kırpıp doğrudan Evernote'unuza kaydedebilirsiniz. Bu videoda sizinle paylaştığım eklentileri beğendiyseniz muhtemelen daha önceden çektiğim en iyi Mac uygulamaları serisini de beğenebilirsiniz. Ona da şu köşeden ulaşabilirsiniz. Bu arada üretkenlik ve daha efektif çalışmakla ilgili olarak kanalımda sürekli işinize yarayacak yeni ve faydalı içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Onun için kendinize bir iyilik yapmak ve bana destek olmak isterseniz bu videoyu beğenebilir ve paylaşacağım yeni videolardan da anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada siz hangi Chrome eklentilerini kullanıyorsunuz? Olmazsa olmazlarınız neler? Kullandığınız Chrome eklentilerini hem benim hem de diğer izleyenlerle paylaşmak için yorumlar bölümünden bizimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.